Yapay zeka inanılmaz bir boyuta geldi. Backend'de eklentilerinizi saniyeler içerisinde vereceğiniz basit komutlarla saniyeler içerisinde otomatik olarak oluşturabiliyor. Aynı şekilde arka tarafta Lovable'da sizin sistem tarafından yaptığınız frontend, yani eklentiyi nerede nasıl satacağınızı gösteren web sayfalar yapıyor. Bu göstermiş olduğum web sayfasına entegre ettiğinizde insanlar buradan alışveriş yapıyor. Müşteri dataları Supabase gibi ya da kullanmak istediğiniz database'lere ulaşıyor ve ulaştıktan sonra da sistem sizin adınıza projelerini saniyeler içerisinde milyon dolarlık belki bir proje olarak karşınıza sunuyor. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı adım adım anlatacağım. Şu an görmüş olduğunuz sistemde bakın nasıl neler yap. Çünkü backend'i ve frontend'i aynısını aynı sayfada yapabileceğiniz ve tonlarca para harcamak yerine yapay zekanın şu an size sunmuş olduğu sistemde nasıl web siteleri yapabileceğinizi, bunu da Upwork ya da Fiverr gibi platformlarda binlerce pound'a nasıl pazarlayabileceğinizi göstereceğim bir sistem. Ama her şeyden önce videoyu beğenip kanala abone olduğunuz ve yorumda düşüncelerinizi yazdığınız için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz sisteme ben bir prompt verdim ve vermiş olduğum bu prompt sayesinde sistem bana saniyeler içerisinde çok güzel bir web sayfası oluşturuyor. Burada her şeyden önce yapmak istediğiniz şeyin ne olduğunu bilmiyorsanız çok basit bir şekilde bir prompt yazılmış burada ve gelen sonuca bakın ne kadar detaylı, ne kadar kapsamlı. Bunu Zoer A I'ye veriyoruz ve Zoer A I'ye verdiğimiz takdirde bizler için web sayfası yapmaya başlıyor. Ve yaptıktan sonra bu web sayfası hem frontend'i hem de backend'i çalışacak şekilde sistem inanılmaz derecede ilerleyecek. Bunu ne için kullanabiliriz sevgili arkadaşlar? Şimdi kullanmamız gereken her şeyden önce en önemlisi algoritmada ben satan ürünleri bana günlük olarak listeleyip ürünlerimi dükkanıma atmasını söylüyorum. Bunu eBay için kullanıyorum. Farklı iş modellerim için kullanıyorum. Affiliate marketing için kullanıyorum. Şimdi bir tanesini göstereyim sizlere. Bu ürün kırk dolara satılıyor. on üç dolarlık bir profit karı var. Hemen bu ürünü sistemden analiz etmesini söylüyorum. Benim yapmış olduğum yazılımla. Sistem direkt otomatik tarafından eBay'de aynı ürünü gidiyor buluyor. Ve diyor ki bu ürün yirmi altı dolara eBay'de satılıyor. Peki ben bu ürünü ne kadar alabilirim diyor. Hemen sistem on sekiz dolarlık bu ürünü buluyor. on sekiz dolarlık bu ürünü bulduğunda sevgili arkadaşlar ortalama olarak on dolara bir yakın bir ürün buluyor. yedi yirmi dört çalışıyor. Benim adıma inanılmaz derecede kapsamlı. Gidiyor hemen on beş dolarlık bu ürünü buluyor ve bu ürünü hemen gidiyor eBay'de araştırıyor. Bu ürün yüz beş kere satılmış arkadaşlar. Bunun anlamı ne demek biliyor musunuz? Burada arkadaşlar buradan sistemden baktığımızda eBay fee kalkülatöre geldiğimizde bu ürün ortalama olarak bize on altı dolar gibi para bırakıyor. Yani otuz iki doları alıyoruz, on altı doları satıyoruz diyelim, ortalama on altı pound bize kar kalıyor eBay fee'lerini çıktıktan sonra. Bu ürün ortalama olarak on altı dolara satılsa ve bu ürün yüz beş kere satıldığı takdirde bana aylık sadece bir ürün bir dükkanımdan yüz beş pound'a yüz bin Türk lirasına yakın bir para. Bunu herkes yapacak diye bir şey yok. Belki hiçbiriniz yapamayabilir. Belki çoğunuz bundan fazla yapabilir. Bu bir ticaret. Otomatik olarak sizin adınıza yedi yirmi dört çalışan, sizin pahalı eğitimleri, pahalı zaman harcamalarını, arka tarafta ürün araştırma yazılımlarını, ürün bulma yazılımlarını, ürün listeleme ve her şeyden de önemlisi hayatınızdan çıkacak iki üç yıllık bir tecrübe sürecini saniyeler içerisinde otomatik hale getiriyor. Tabii bu gösterdiğimi tekrar ve tekrar herkes kendi ticaret olduğu için arkadaşlar sadece ben işin mantığını sizlere anlatıyorum. on altı dolar sadece bir ürün kar ettirirse yüz beş kere satarsınız bin altı yüz seksen pound'a yakın bir para kazanabilirsiniz. Çoğu arkadaş yine yazacaktır. Sen niye yapmıyorsun? Sevgili arkadaşlar, ben kendi dükkanlarımda bu ürünleri her gün düzenli olarak zaten listeliyorum. Yapmış olduğum bu listelemelerden de sürekli olarak kendi dükkanlarımda düzenli olarak satışlar yapıyorum. Neredeyse aylık otuz bin pound'un üzerinde bir buçuk milyon pound'u geçmiş. Arka tarafta yapmış olduğum satışlardan her gün binlerce poundluk satış da sürekli olarak geliyor. Benim size anlatmaya çalıştığım buradaki sistem herkes için geçerli değil. Fakat doğru bir şekilde kurulduğunda burada görmüş olduğunuz arkadaşlar bile her gün bana düzenli olarak mesajlar atıyor, yaptığı başarıları anlatıyor. Umarım siz de bunlardan bir tanesi olursunuz ve gerçekten hayatınızı A I ile ilerletirsiniz. Çünkü günümüz teknolojisiyle bunu yapmadığınız takdirde çağın arka tarafında kalacaksınız ve ertelediğiniz takdirde bu sistem inanılmaz derecede büyüdükçe her gün sizin gibi böyle değerli insanlara da elimden geldiğince bilgileri paylaşıyorum. Şimdi burada anlatmaya çalıştığım nokta A I sistemine doğru bir şekilde baktığımızda sevgili arkadaşlar her şeyden önce yapmamız gereken sistemin nasıl kurulduğunu anlamak. Şimdi biz Zoer ile yapacağımız bu sistem sayesinde böyle sistemleri oluşturup insanlara sunacağız. Bunu isterseniz çok rahat bir şekilde, hatta bakın emlak sitesi bile yapmaya başlamışlar. Yani bunu kaçırmayın diyemeye çalışıyorum. Sistemde kurmak istediğiniz sistemi ister burada satabiliyorsunuz. Ayrıyeten Zoer Community bölümünde bunlar satılıyor. İsteyen ücretsiz olarak veriyor. Ve bu sistemi sizler de kendi ticaretinizde kurduğunuzda inanılmaz derecede farklı şeylere ulaşıyorsunuz. Peki bu ne işinize yarar? Tekrar diyorum. Affiliate sitesi yaparsınız arkadaşlar. Affiliate sitesi sayesinde yaptığınız sistemlerden para kazanırsınız. Gelin örnek verin, bir tanesini göstereyim sizlere. Mesela bu kurmuş olduğum affiliate sisteminde sevgili arkadaşlar sadece otuz gün içerisinde altmış dolarlık bir pasif gelir elde edilmiş. Arka tarafa baktığımızda bunu üç aya vurduğumuzda bin dolara yakın, bunu on iki aya vurduğumuzda on yedi bin dolara ve tüm zamanlara baktığımızda da arkadaşlar yetmiş üç bin dolara yakın bir sistem oluşturulmuş. Bana eBay'de de her gün bir tane dükkanımdan olsun, diğer dükkanlarımdan olsun sürekli olarak yapıyor. Bunu aynı şekilde Amazon ve Etsy ve Shopify ve WooCommerce dükkanlarımda da aynısını uygulatıyorum. Çünkü yaptığım şeyin mantığı belli.
Benim zamanımı alan otomasyon sistemlerini sadece benim adıma yapması gereken komutları veriyorum. Bunu da yapabilmeniz için ilk önce ne yapmak istediğinizi anlamanız gerekiyor. Affiliate marketing mi, print on demand mı, eBay'de satış mı, Amazon'da satış mı, ne sattığınızdan daha ziyade sistemi nasıl otomatik hale getireceğiniz sizin için çok önemli. Geleceği İnşa Et eğitiminde paylaşıyorum. Ayrıca arzu ederseniz ve anlamadığınız yerler olsa da biz bu sistemi sizler için bir saat boyunca görüşmelerin sonunda eğer bu sisteme uygun olduğunuzu düşünüyorsak çeşitli varyasyonlarla sunarak kurulumunu sağlıyoruz arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Yani ücretsiz olarak randevu alabilir, benimle görüşebilir, duygu ve düşüncelerinizi paylaşabilir ve bizim sizler için nasıl yapacağımızı anlatabiliriz. Eğer uygunsanız tabii ki bu proje. Dediğim gibi bu, bu yapay zeka sistemi yapabileceğiniz çok şeyi ileri boyuta getirdi. Sizler artık ne amaçla yapmak istiyorsanız bunu o şekilde kurabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi Zoer, e, Cursor ile Lovable'ın yerine tek bir yazılımda bütün işlemlerinizi yapabileceğiniz ve inanılmaz derecede hayatınızı değiştirebilecek bir yeni yapay zeka. Bundan sonra da sürekli böyle çıkan yeni yapay zekaları da hem eğitim içerisinde nasıl kullanacağınızı anlatarak yapacağım. Ayrıca de bununla beraber de böyle yazılımları paylaşarak sizlerin de ekonomik özgürlüğünü kazanması için elimden geleni yapacağım. Duygu ve düşüncelerinizi benimle paylaştığınızda emin olun. Yorumda görüşlerinizi de belirttiğinizde emin olun. Ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.